Merhaba dostlar, Ölüdeniz Air Games'teyiz. Skywalk Tequila altı deniyoruz ve Skywalk Breeze Harness var. İlk kez deneyeceğim bir malzeme olduğu için fazla zorlamayacağım. Take off! Evet, çekiyorum, geliyor, dönüyorum ve koşuyorum. Evet. Yani çok kolay geldi. Aslında rüzgar sıfır olmasına rağmen iyi bir kalkış oldu. Ve iki üç adımda kalkmış oldum. Evet, ilk izlenimlerimiz nedir? Bakalım. Şu anda ilk hissettiğim şey harness sırt tarafını bayağı bir sarıyor. Enteresan. Alışkın olmadığım bir harness. Yani harness'i böyle sırtınızda ve kıçınızda hissedebiliyorsunuz. Yukarıya bakıyoruz. Her şey normal görünüyor. Evet, gidiyoruz. Tekila altı Low B kategoride olduğu için, yani güvenli B sınıfında olduğu için <clears throat> güvenli olduğunu düşünüyoruz. En azından öyledir. Bende de Tequila dördün light versiyonu var. Arriba üç ile uçuyorum. Güvenli olduğunu düşünüyorum. Tequila dört, Tequila beş birbirinden farklı kanatlarmış. Ben Tequila dört ile uçtum ama Tequila beş ile uçmadım. Herkes öyle diyor. Ee, Tequila dört daha enerjik, daha hızlı bir kanatken Tequila beş daha sakin, daha güvenli tipten bir kanat olduğunu söylüyorlar. Şu an Tequila altıda hissettiğim şey, yani havayı hissedebiliyorum. Şu anda yani bana feedbackleri veriyor aslında. Çok daha e, hisli bir kanat olduğunu söyleyebilirim. Şu anda ben her şeyi hissedebiliyorum. Yani harness sürekli böyle oynuyor, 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 oynuyor. Sürekli böyle dümdüz, stabil gelmedi bana. İlk izlenimim o. Yani böyle çok hani taş gibi, böyle tank gibi bir şey gibi değil gibi hafiften hissiyatı var. Evet. Çekiyorum, dönüyor. Çekiyorum, dönüyor. Evet. Evet. Enerjik bir kanat olduğunu söyleyebilir miyim? Evet. Yani böyle çektim, işte dönmedi, sonra döndü gibi olmadı yani. Çekiyorum, dönüyor. Ve çok az fren kullanmama rağmen çekiyorum, dönüyor. Yani dönüşler direkt bu direct input dedikleri, yani siz herhangi bir şey yaptığınızda bunu direkt algılayan bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu güzel bir şey. Yani istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz demek bu. Materyal hakkında konuşmak istemiyorum. Yani adamlar yapıyor işte, bir şekilde güzel bir malzemeler kullanıyorlar. Sonuçta gidip de dünyanın en dandik malzemesinden Üretmiyorlardır. Evet, benim için önemli olan bu kanatla nasıl bir uçuş keyfi aldığım. Yani bu kanadı kimlere tavsiye ediyorlar? İlk termiklerini dönecek, ilk türbülanslı havalarda uçacak, ilk cross yapacak. Cross'ta belki böyle elli kilometre, yüz kilometre, ilk yüz kilometre, ilk yüz elli kilometreyi yapacak pilotlar için uygun olabilir. Yani güzel olur. Çünkü o havalar sert havalar olacağı için şimdi bunun gibi havalarda olmayacak. Yani şu anda ben hiçbir şey yapmadan uçabiliyorum. Gayet rahat. Zaten şu anda B kanatla da uçarım, C kanatla da uçarım, D kanatla versen uçarım herhalde. Dümdüz hiçbir şey yapmadan gidersem bir sıkıntı yok. Manevra falan denemezsem böyle gider yani. Ama zaten cross yaptığımız havalar böyle havalar olmadığı için daha türbülanslı, termikli işte havalar olduğu için yani o havalarda adam diyor ki al bu güvenli kanadı. Düşük pilotajın olduğu için, ya düşük derken daha böyle başlangıç seviyesinde pilotajın olduğu için bu kanadı al, öyle havalarda uçabilirsin diyor teknik olarak. Yani ilk cross'unu yapacaksan mesela P beşe geldin, yüz uçacaksın, artı yüz uçacaksın, elli uçacaksın, neyse işte böyle bir kanatla uçabilirsin diyor. Çünkü o türbülanslı hava içinde bu kanat senin güvenliğini sağlayacak diyor. Ha ondan sonra sen üç yüz beş yüz kilometre mi uçmak istiyorsun? Dünya rekoru mu kırmak istiyorsun? İşte kanat sana yeterli gelmiyor mu? O zaman sınıf atlayabilirsin. Bir yüz kategoriye çıkabilirsin. C sınıfına çıkabilirsin. Her neyse yani ne yapacaksan o zaman yaparsın. Şimdi deniz üstüne gidene kadar dümdüz uçmak istiyorum. Bir şey yapmıyorum şu anda. Sadece şöyle bak, yani çok az bir fren aralığı var anladığım kadarıyla. Karabina hizasına bile getirme lan. Şurada frenleri. Yani böyle çok şöyle çekmeme gerek kalmadan zaten öyle çekince çok tepki veriyor. Şöyle tutuyorum. Tekrardan stabil hale getiriyorum kanadı. Pitch kontrolü yapıyorum. Bıraktım. Sıfır fren. Kanat şu anda uçuyor. Ve çok az bir frenle ne kadar döndüğünü görmeye çalışıyorum aslında. Yani şu anda tutuyorum. Şuralardan tutayım hatta. Şöyle yapayım. Belli olsun nereden tuttuğum. Fren ipleri şurada. Elimi şöyle getiriyorum. Direkt dönüyor. Yani getiriyorum. Direkt dönüyor. Böyle neredeyse wingover atacağız yani artık. Böyle hani baya baya etkili. Eğer daha hantal bir kanatla uçmaya alıştıysanız, N A gibi mesela hantal bir kanatla uçmaya alıştıysanız, daha çok fren veriyorsanız Eğer dönüşlerinizde, yani dönmek için daha çok fren uygulamak zorundaysanız kendi kanadınızla, bu kanatta ilk uçarken biraz dikkat etmelisiniz bence. Çünkü N A'daki gibi hani buraya kadar böyle fren çekmeye alıştıysanız eğer dönüşlerde, bunu böyle tutup hani zart diye böyle çekerseniz bu böyle sıkıntı olabilir biraz. O yüzden daha böyle kibar, nazik, daha tatlı bir uçuş karakteristiği olduğunu söylüyor. Ya ben şu şeyi seviyorum. Şu hareketi seviyorum. Yani böyle tank gibi olsun istemiyorum. Zaten bugüne kadar hiç tank gibi bir kanadım da olmadı. Yani single kanatlarım içinde Advanced Epsilon üç ile uçtum. Axis Vega iki ile uçtum. U-Turn Blacklight ile uçtum. Şimdi Skywalk Ariba ile uçuyorum. Yani hiçbirisi böyle kalas gibi bir kanat değildi. Yani hepsinde şu enerji vardı. Biraz da olsa vardı. Hani süper kanatlar, işte acayip böyle e, sport sınıfı kanatlar değildi ama yani enerji vardı biraz. Bir kere mesela Swing Tandem'le uçmuştum. Twin beş miydi? Kaçtı hatırlamıyorum. Galiba Twin beşti. O mesela hantaldı yani. Onda böyle çekiyordum freni, sonra dönmesini bekliyordum. Aa, dönüyordu, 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 dönüyordu. Bekliyordum, bekliyordum, bekliyordum falan gibi bir yapısı vardı yani. Evet, kanat şu ana kadar eğlenceli. Zaten dediğimiz gibi hani güvenli olduğunu düşünüyoruz. Performansını ölçecek şu anda hiçbir şeyim yok. Çünkü sabahın dokuzunda uçuyorum. Deniz üzerindeyim. Ya S I V'de yapmayacağım çünkü adamlardan aldım test kanadını. Hani şimdi saçma sapan bilmediğim bir kanatla niye S I V yapayım ki şimdi? Denize menize düşüp ondan sonra adamların kanadını ıslatıp saçma sapan bir muhabbeti imza atmaya gerek yok. İşte şöyle düz uçacağız, ineceğiz. Ne hissettiğimi söyleyeceğim sadece. Yani bu kanadı bize verseler, alın bunu işte günlerce deneyin, denize de düşebilirsiniz, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Alın kafanıza göre işte kullanın, bakın, işte S I V yapın, termik uçun, yelken uçun, uzun süre kullanın deseler o zaman yaparız. Ama şu anda sadece yani Air Games'e bir sortilik aldım ben. Bunu götürüp geri vereceğim adamlara. <coughs> Fren tutacakları güzel bu arada. Yani tatlı yapmışlar. Böyle çok küçük de değil, çok kaba da değil. Şık bir fren tutacağı yapmış. Benim şöyle şu tutuş şeklime de uyuyor yani. Güzel, böyle hoş olmuş. Kolonlar ince, öyle çok kalın değil. Alt tarafı kalın, şu karabine bağlanan tarafı ip ince değil. Alt tarafı kalın ama alt tarafından sonraki kısımları biraz daha ince tutmuşlar. Yani genel böyle işte robotlar, şu makaralar, speed sisteminin makarası falan ya efsane duruyor. Çok tatlı duruyor yani.
Harness, yani harness'e bir şey diyemiyorum. Harness'le rahat, öyle çok rahatsız bir şey değil. Sadece fazla yapıştı ben her yerime ya. Ben ona çok alışkın değilim. Şu an böyle sırtıma, kıçıma, sağıma, soluma her yerime birden yapıştı. Biraz böyle enteresan oldu. Evet, küçük bir yunuslama deneyebiliriz. Deniz üzerine geldim. Yani fena değil. Şöyle ufak ufak yunuslamalar deneyebiliriz. Bakalım nasıl tepki verecek kanat. Evet, çekiyorum. Bıraktım. Dalıyor. Çekiyorum. Bıraktım. Dalıyor. Çekiyorum. Bıraktım. Dalıyor. Ben gidiyorum. Çekiyorum. Bıraktım. Evet, şimdi bakıyorum. Birinci kendi dalışı. İkinci kendi dalışı. Ve küçük bir üçüncü de toparladı. Yani bir yunuslamadan sonra çok da büyük bir yunuslama değildi zaten de. Hani iki dalışta kendini toparladı diyebiliriz kanat. Bu güzel bir şey. Bir daha deneyebiliriz yunuslamayı. Şöyle kanada biraz alışmış oluyorum ben de. Evet, çekiyorum. Çek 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 çek. Bırak. Dalsın. Çek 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 çek. Bırak. Kanat dalıyor. Ben altına gidiyorum. Kabarırken çek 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 çek. Bırak. Kanat dalıyor. Ben altına giriyorum. Kabarırken çek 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 çek. Bırak. Şimdi burada bırakıp bekleyeceğim. Kanat ne kadar toparlayacak kendini. Birinci dalıyor. <clears throat> İkinciyi dalıyor. Hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Üçüncü de toparlıyor. Evet, gayet güzel. Yani şık. Şöyle bir üç yüz altmış dönüş deneyelim. Yavaşça bakıyorum. Ağırlığımı veriyorum. Çekiyorum. Evet, dönüyor. Gayet güzel. Dönüyor. Şurada bir tane single geliyor. Dönüyor. Evet, dönüyor. Enerjisi artmadı. Yani freni de arttırmıyorum. Evet, şimdi biraz böyle hızlanmaya başladı. Evet, hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Evet, spirale girecek. Girdirmiyorum. Keskin üç yüz altmışta. Evet, çıkışta ne yapıyor? Evet, freni bırakır bırakmaz direkt çıkıyor. Çok sağ sol yaptı mı? Çok fazla bir şey yapmadı gibi. Bir daha deneyelim. Evet, bakıyorum, çekiyorum, dönüyor. Burada neye bakıyorum? Yani ne kadar hızlı dalıyor. Ön tarafa yatıyor mu? Güzel, yani gayet güzel. Kontrol edebiliyorum.
Evet, çıkıyor ve ha, enteresan şekilde çıkışı çok kolay. Yani çıkışta öne atladı, sağa atladı ya da böyle biraz daha işte benim bir şeyler yapmam gerekti falan gibi bir durum olmadı yani. Daha güzel geldi bana. Çıkışı güzel geldi yani. Tabii bunlar çok yani saçma denemeler. İki tane işte üç yüz altmış attım diye kanat çok güzel olacak hali yok. Yani böyle iki tane üç yüz altmışla anlaşılabilecek bir durum yok ortada. Ben sadece kendim kendime, kendi fikrimi, kendi deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Yani kendimce bir şeyler söylüyorum burada. Yoksa kanat, o iki tane döndüm, mükemmel kanat, hemen hepiniz koşa koşa gidin bunu alın. Öyle bir şey yok yani. Evet, şimdi bir wingover deneyebiliriz. Küçük bir wingover deneyebiliriz en azından. Şöyle biraz <coughs> bakıp etrafa. Evet. Şöyle yavaşça giriyorum. Hızlandırıyorum. Basıyorum. Daha çok basıyorum. Biraz daha çok basıyorum. Lan girmedi sonra. Ha şimdi. Biraz daha basıyorum. Şimdi bastım. Ah. Hoppa. Evet. Çıkışta kendi türbülansımıza yakalandık ve güzel bir soldan asimetrik yedik. Güzeldi. Ama yani çok da böyle daha bir şey yapmadan kendi kendine tekrardan toparladı. Güzel oldu. Bu da en azından atraksiyon oldu. Ben hep tandemde spira, e, wingover yapmaya alıştığım için bunun wingover'ı biraz tuhaf geldi. Yani tabii ki doğal olarak şimdi ben kaç sortidir tandemle uçuyorum. Tandemde çok daha böyle kolay, dana gibi atılabilir. Bunda böyle biraz daha enerji oluşturmam biraz daha zaman aldı. Ya da daha çok mu çekmem gerekiyordu da olabilir. Belki de daha çok fren çekmem gerekiyordu ama fena değil. Çıkıştaki o asimetrik de eğlenceliydi. Bir daha bir küçük bir wingover deneyelim. Evet, bakıyoruz. Bir daha bastım. Tutuyorum. Diğer tarafa basıyorum. Tutuyorum. Bastım. Tuttum.
Evet, hiçbir şey yapmıyorum. Bakalım kendi türbülansımıza girecek miyiz? Ya girerse de kendi toparlasın hani. Yok. Bir şey olmadı bu sefer. Yani dedim girerse hiçbir şey yapmayayım yani. Kumanda yapmayayım, kendi toparlayacak mı diye bir bıraktım ama öyle de girmedik. Evet, kanat eğlenceli. Ya tabii bu kanat gelip de böyle wingover spiral yapman için yapılmış bir kanat değil yani. Şu anda amacına uygun kullanmıyoruz bunu. Bununla alacaksın, yelken yapacaksın, termik döneceksin, ufak tefek crosslar yapacaksın, deneyeceksin. Bir kulak kapatma deneyebiliriz. Evet, dıştan alıyorum. Şöyle bunu da aldım. Yavaşça çekiyorum, çekiyorum ve bakıyorum. Evet, işte şu çap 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 yapmasa daha iyi olurdu. Evet, hiçbir şey yapmıyorum. Bekliyorum. Ya şu kanat çırpma olayını yapmasa daha güzel. Şu anda bak beni mesela uyuz ediyor öyle yukarıda pat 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 pat. Açıyorum. Kendisi açıldı. Bir daha deniyorum. Hani haksızlık olmasın. Bir tane yaptık işte öyle oldu falan diye sonradan adamların canı sıkılmasın. Bir daha çekiyorum. Evet, yine yapıyor. Evet, şu olayı sevmiyorum. Yani bu mesela benim Ariba üçte yok böyle bir şey. Bak bunda var. Ya evet, gıcık, rahatsız ediyor. Pat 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 pat. Olmasa iyi. Bırakıyorum. Kendisi açılıyor. Evet, gayet güzel. Ya açılması güzel. O çat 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 yapması güzel değil. Açılması güzel. Evet, çekiyorum. Dönüyor. Bırakıyorum ve toparlıyor. Bakıyorum. Bir iki sağ sol yapıyor. Düzeltiyor. Bir daha çekiyorum. Dönüyor. Bırakınca evet, kendisi fena değil. Toparlıyor. Evet, bundan sonra artık fazla bir şey yapmak istemiyorum. Yavaş yavaş inişe geçeceğim. Şu altımdaki kanatların gitmesini bekliyorum. Altımda birkaç tane kanat var. Onların gitmesini bekliyorum. <coughs> Tekila altı dediğim gibi zaten yani işte serisi olan bir kanat. Yani üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Güzel bir kanat. Ama tabii ki de yani asıl yerinde kullanmadığımız için şu an sadece deniz üzerinde ben geldim, iki eğlendim, uçtum falan filan yani. Böyle yelken yapmadık, termik dönmedik, cross uçmadık, hiçbir şey yapmadık. O yüzden çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bir uçuşta anca bu kadar şeyi söyleyebiliyorum yani yirmi beş dakikada anca bu kadar şey anlatabiliyorum. Fazla da bir şey söyleyemeyeceğim kanatla ilgili.
Sadece tek hoşuma gider. İşte mesela şöyle bir tepeye doğru gidiyoruz şu anda. Ya ben buradan hani dönmek istediğimde, evet abi güzelce dön. Dönmek istediğim yöne doğru git ve o yöne doğru tekrardan uç. Yani ben böyle zorlamayayım seni sağa git sola git diye. Kendin dön, kendin git. Bir kanattan istediğimiz, beklediğimiz bu. Evet, inişe geçiyorum. İniş planlaması. Rüzgar sıfır denebilir. Denizden geliyor gibi. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Lan ben de single'ım ama bak şöyle single'ları görünce gerçekten uyuz oluyorum. Hani böyle rastgele gelip uçabilecekleri için biraz korkutucular. Şöyle bakıyorum karşıma. Evet, bakıyorum. Kanat stabil şu anda.